Selam arkadaşlar.
Vay, sen neredesin ya? Bitirdin bizi, yemin ediyorum var ya.
Yaşlandım biraz.
Yaşlandım diyorsun ama her zamankinden daha çok çalışıyorsun. Daha beni evlendireceğim baba, daha dur, daha yeni baş.
Çok. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar uzun zamandır yokuz. Kusura bakmayın, işler yoğun. Babam sahada sürekli sağ olsun destek oluyor. Koşturmaca devam. Telefon numaramız sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz altmış üç elli üç yetmiş yedi. Ben aynı zamanda bunu açıklama kısmına da bırakıyorum. Ee, bir ara yoktuk. Hayırlı işler oldu, bir şeyler oldu. Her şey yolunda. Merak edip soran arkadaşlara da teşekkür ederiz. Beyaz keklik çıkardık. Kendi yapmış olduğumuz kuluçka makinesinden.
Ana kucağıyla hep zorlanıyorduk.
Heh.
Çıkarıyorduk ama öldürüyorduk.
Hepsi şu karşınızda gördüğünüz güzel adamın yapmış olduğu ürünlerle beraber sürecin nasıl takip ettiğini sizlere canlı şahit bir şekilde göstereceğiz.
İkinci ayın üçü.
Elinde olan malzemeler.
Ocak, Şubat'ın içinde kekliği yumurtlattık yani.
Beyaz keklikten verim aldık diyelim.
Hı hı.
Elinde olan malzemeler: kuluçka makinesi, civciv büyütme, döllü yumurta, cins yumurtalar. Hepsini daha demin verdiğim numarayı arayarak bizlerle iletişime geçerek detaylı,
En verimli ırklar üzerinde çalışarak arkadaşlar, bu bayağı zaman alıyor yani.
temiz. Aynen öyle.
Öyle hemen adından, renginden bu bilinmiyor. Bizim iklimimize, kültürümüze, seyisliğimize uygun hayvan olmalı. Hatta yemimize, havamıza, iklimimize bunlar sağlandığında o hayvandan verim alabilirsin.
Do
Yoksa egzotik olur, bakar durursun ona, o da sana bakar.
Kuşlara geçelim baba. Hem anlatalım hem gösterelim.
Şuradan gösterelim.
Evet. Ya Allah bismillah diyerek.
O da bizi tanıyan arkadaşlar bilir.
Burası evimizin içi bu arada.
Salon.
Salonumuzun içi arkadaşlar. Hiç <laughs> beyaz altınlar geldi diyelim he.
Bunlara beyaz altın dedim ya. <laughs>
Şimdi salonumuzda bir saklama kutumuz var. Biz bu saklama saklama kutusunu konuşturan adam diye boşuna <laughs> demiyoruz.
Plastiği konuşturan. <laughs>
Şöyle bir mekanizmamız var. Bu da hepsiyle beraber babama ait olan bir mekanizma. Bunu şimdi sizlerle beraber içini dolduracağız. Çıktıktan sonra ne yapmanız gerekiyor? Babam tek tek aklınızdaki bütün sorulara merak olacak. Evet baba.
Bazı profesyonel makine yapan arkadaşlarla görüşüyorum.
Hı hı.
Ya diyorum, bizi niye kandırdınız yıllardır? Bizi aldattınız. Niye diyor? E, soruları sağlam sorunca bana net cevaplar veriyor yani. Diyorum ben makine yaptım, patır patır çıkıyor. Nasıl diyor, video atıyorum. Çıkar çıkar <laughs> diyor.
Dedim tavuk dağda kuşlar yumurtayı dik mi tutuyor? Nem sensörü mü var? Otomatik çevirmesi var. Yıllardır bize yutturdunuz diyor. Yani bu, bu işleri yaparken, anlatırken bunun bir ticari, siyasi bir beklentisi yok. Ee, istedim ki parçalanmayın. Kaç tane civciv çıkaracaksın da beş altı bin lirayı, beş altı bin T L'yi kurtaracaksın? Mümkün değil.
Evet.
Zaten gariban kesim insanlar e, keyfi keder bu işi yapıyor. Hobi olarak, zevk olarak. Ya bunun da bir sınırlaması olmalı, imkanı olmalı. Onun için ben sizlere verebileceğim bilgi buydu arkadaşlar. Şu, bu son modelde hem ana kucağı hem de kuluçka makinesini denedim. Olmazları denedim yani. Yine oldu. Ben mi yapıyorum, Allah mı yaptırıyor? <laughs> Nasip kısmet. Çıkıyor işte. Bugün hayvanlarımız da ortada.
Baba alalım.
Model de burada.
Çalıştıralım. Şimdi bu videoyu izleyen insanlar da merak edecekler. Kuşlarımızı bir içine koyalım. Mesela zeminde ne var? Zeminde iri yem, değil mi?
Zemine yem koydum ben. Yok, e, normal yemdi de tozunu yediklerinde irisi kaldı.
Hı hı. Ha, anladım.
Yani hayvanlar küçük olduğu için
Anladım. Hı hı. Prizimizi taktık.
size bunlar kurulu geliyor. Bak burada herkesin e, dijital e, ayarları yapamadığını düşünerek e, manuel klasik herkesin yapabilmesi için termostat kullandım.
Hem e, lambamız var hem de rezidans kablomuzla biz bunu ısıtıyoruz. Baba şimdilik ayar kameranı e, kapatalım lambayı. Kameranın şeyini bozuyor çünkü algısını bozuyor. Tamam. Şimdi civcivlerimiz vay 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 vay.
Demin kırılmalar olmuş, görüyor musun?
Vay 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 vay. Şöyle de geleyim. Bunlar arkadaşlar makineden çıktı. Kaç tane var zaten? iki, dört, beş tane var.
iki, dört, beş tane.
Bunların hemen hangisi erkek?
Bak şu erkek. Şu var ya, şu erkek bak.
Ya doğrudur.
Aha, bak.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Kanatlar da görüyorsun oğlum.
Bunları şimdi yerlerine alalım. Nasıl ayarlayacağız, nasıl yapacağız bunları size gösterelim.
Çok kolay. Yani ben bunu yaparken kendim özel değil, hepimiz özel yapıyorum.
Evet.
Her yaştan, her gruptan, her sınıftan insanlarımız var. Erkek, bayan, çocuk, genç.
Bir de Türkiye'nin her yerine yollayabiliyorsun değil mi bunları?
Yumurtayı gönderiyorum.
Soranlar çok oluyor.
Kuluçka makinesine yumurtayı gönderiyorum.
Bu ana kucağı kuluçka makinesinde yolluyoruz. Şöyle biraz daha yaklaştırayım mı sana?
Elim sığmıyor.
Hı hı. Şu an saat. Tutayım istersen ben hemen iki dakika.
Bırakıyorum.
Abi diyorlar saat altı mı? Yok arkadaş. <laughs>
Altın altın.
Altın mı?
<laughs> Canlı altın bu.
Yok. Yok. Beyaz altınlar var ya. Evet. beş tane kuşumuzu koyduk mu baba?
Hı hı.
Şimdi ilk defa çıkım olduğunu düşünürsek.
Şimdi şunu da söyleyelim, unuttum oğlum, lafını böldüm de.
Heh.
Bu bizim kekliklerimizin ilk yumurtasıydı arkadaşlar. Sizlere satmayı, ticarete koymayı doğru bulmadım. Biz kendimiz denedik. on yumurta koyduk, beş tane çıktı. Hatta yedi tane çıkmıştı. Biri öldü. Biri de yumurtadan çıkandan sonra öldü. Elektrikler kesilmişti.
Ben daha çıkmaz demiştim. Biri öyle öldü. Bir iki gün sonra çıktı, nasıl olduysa.
Şimdi örnek veriyorum. Makines, makinenizden çıkımı yaptınız. Getirdiniz buraya hayvanları. Baba ilk önce hani herkesin merak ettiği bir soru var. Tabii iklimden iklime, yerden yere göre değişiyor. Ortalama sıcaklık ne kadar diyorlar. Şimdi arkadaşlar, heh,
Ya ona hep soruyorlar da yani ben onu doğru bulmuyorum. Ya doğru değil ki, adamları kandırmayayım yani.
şöyle netleyeyim ben de.
Bak şurada tırnak işareti var ya.
İşte o lamba yanarsa beni etkiliyor. O yüzden kapatmamız gerekiyor.
Kapat. Dur.
Heh. Şimdi baba şurada bir tırnak çıkıntısı var arkadaşlar.
Hı hı.
Küçük bir tırnak çıkıntısı var.
Kaç ayarlamak istediğini gösteriyor.
Ha, şu mesela otuz beşe gelirse tırnağın olduğu yer.
Şu şöyle bak. Anladın mı? Şu tırnağına şu otuz beş kırk.
Ha, mesela şu an
Bu kırkı geçmez. Ne kadar çevirsen çevir sonda.
max kırk mı baba?
Hı hı.
Şimdi örnek veriyorum, ilk dereceniz ilk günkü otuz beş iyi mi baba?
Oğlum bak, ben insanlara ısrarla söylüyorum. Onlar ısrarla derece soruyor. Onu derece belirlemez. Hayvanların turu, kümesin konumu, esen rüzgar, cereyan, kış ortamı, yaz ortamı, bu çabuk soğar. Adam muhafaza eder.
Hı hı.
O değişir. Hayvanlarının turuna göre bak. Şimdi ısıyı kapattık, hayvanlarda kırılma oldu, gördün mü?
Evet. Ama
Şimdi ha, biz ne yaptık şimdi burada? Bu lamba yandığında, anladın mı?
hı hı.
Termostat devre dışı.
Hmm.
Anladın?
Anladım.
Şimdi termostat bozulursa bundan faydalansın.
Zaten iki türlü ısıtma var değil mi? Baksana hemen zaten üşüyen kuşlar ışığın altına gelirler arkadaşlar.
Hı hı. Hemen, hemen kırılmalar olur.
Orada da bir lambamız var.
Özellikle adam adama der ya, yumurtadan mı çıktın, ne üşüyorsun?
Şimdi benim burada söylemek istediğim olay şu.
Ha bak şimdi rezistans ısıtmaya geçti.
Mesela bu lambayı yaktık şimdi de. Rezidans girdi.
Hem kablolar
Şimdi e, işin kolayı benim söylemem gereken şu. Manuel olduğu için ısı ayarlamasına zorluk çekmiyorsunuz. İlk gün örnek veriyorum otuz beşi vurdunuz ya. İkinci, ikinci gün, ha, ikinci gün otuz üç, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz.
takip etsinler. Dijitalde bu zor oluyor.
Heh, anladın mı?
Ayarlar bozuluyor. Ama bunda her türlü e, gruptan insanlar kullanabilir.
Heh, işte bu kolaylığı,
Bayanlarımız, yaşlılarımız, çocuklarımız. Yani bunu kullanamayacak insan yok.
bu kolaylığı göster. E zaten kırkın üstü bize yaramıyor.
Geçmemesi lazım.
otuz yedi nokta yediyi geçmemesi lazım.
Şimdi bunu hem kuluçka makinesi olarak kullanabilir insan, hem de e, ana kucağı istediğinde fan iptal ettik, fan yok.
Evet, bunda fan yok.
Civciv büyütme mahiyetinde yaptığımız için her gün bu ısının düşmesi lazım bak.
Evet, mesela otuz beşle başlayıp mesela şu an örnek veriyorum otuz ikiye düşmüş olursunuz.
Aha. Evet.
Durum da bu şekilde. Hayvanların rahatlığını da gösterelim.
Işığı yakarsak benim ekranım gider.
Şimdi bu ışık ya, bu ışık yanarsa termostat devre dışı kalır.
Hı hı. Bak hemen ışığını atın.
Işık söndüğünde rezistans kablo devreye girer.
Hı hı. Suyunu da koyduk. Tabi bu bundan örnek alabilirsiniz. Bu tarz bir çalışma yapabilirsiniz.
Daha geliştirebilirler.
Altını.
Biz bu kadar yaptık yani.
Hı hı. Mesela şöyle bir su koymuştuk biz.
Hı hı.
Ee, elektrikler gittiğinde hayvanlar bu suyun çevresinde toplanıyordu.
Hı hı.
Yani akıl akıldan üstündür. Biz yaptık, oldu. İnşallah sizler de e, daha az ziyan ederek, daha az
Hobiciye hizmet eder bu.
zarar görerek
En tehlikeli olay zaten ilk üç dört gün.
evet gelişimlerini sürdürebilirsiniz.
Hı hı. Ondan sonra tehlike, hayvan büyüyor, adaptasyon oluyor, alışıyor, gelişiyor.
Hı hı.
Büyümeler hızlı olduğu için bak kanatları çıkmış, sürmüş.
Doğru. Maşallah.
Önce ısıyı mesela bunu koyduğumuzda yetersiz geldi, soğuktu. Hemen sıcak suyu koyduk.
Bitti diyorsun ha.
Hemen etrafına dolandılar yani.
Baba teşekkür ettim.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun.